X eşittir V çarpı T formülünü hatırlayalım. Birbiriyle çarpım halinde yazılan çokluklar ters orantılıdır. Dolayısıyla aynı yoldan bahsediyorsak hız arttıkça zaman azalır. Hız azaldıkça zaman da artar. Sonuçta burada gidilen yolu yapılan iş olarak da düşünebiliriz. Yani aynı işten bahsediyorsak eğer iki farklı durumda yaptığımız işin hızı ve gereken süre birbiriyle ters orantılı olacaktır. Dolayısıyla başlangıçta iki yüz günde bitirmek istiyoruz. Bizim, e, zamanımız T iki yüz olsun. Başlangıçtaki hızımız da ne olduğunu bilmiyoruz ama yüzde yirmi beşi alınabilir bir şey olsun. Biz buna direkt yüz diyelim. Başlangıçtaki hızımız yüz birim olsa. Sonra çalışma saatini yüzde yirmi beş arttırıyoruz. Dolayısıyla bu bizim daha fazla çalışmamız veya daha hızlı çalışmamız anlamına gelir. yüzün yüzde yirmi beşini arttırırsak yüz yirmi beşe çıkar. Dolayısıyla bizim performansımız artarsa gereken sürede ne olacaktır? Düşecektir. Buna x diyebiliriz. Buradan x'i çekmek için sadeleştirme yapalım. Burada yirmi beşe böldüğümüzde beş, yirmi beşe böldüğümüzde dört, beş ile de iki yüzü sadeleştirip kırk dersek x eşittir yüz altmış oldu. Görüldüğü gibi süremiz azaldı. Siparişi yüz altmış günde teslim edebilir.